Baba.
Oğul, gel hele. Otur.
Baba.
Oğul, hayvan ölünce izi kalır. İnsan ölünce de eseri kalırmış. Bir babanın en güzel eseri evlatları. Bir beyin en güzel eseri de obası, boyu ve milletidir. Eğer bey olup nam salacaksan, milletini de evlatların gibi sevmeli, merhamet etmelisin. Evladın için nasıl ciğerin yanar, yüreğin titrerse, milletin içinde daha fazlasını hissetmelisin. İmdi bahtına yollar görünüp yolları aşan sen. Hak yolundan ayrılma ki evlatlarının menzili de hak üzere olsun. Oğul, atalarımızın taşıdığı sancağı gayrı devralmak senin ve soyunun vazifesidir. Bu vazife yüce olduğu kadar çetindir de. Yılmayasın, yıkılmayasın, boyun bükmeyesin, yitesiye, ölesiye mücadele edesin. Allah seni de, soyunu da bu yolda muzaffer kılsın.
Amin.
Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'a andolsun ki yılmayacağım, yıkılmayacağım, başaracağım, başaracağım, başaracağım.